Memur mu bu? Al abi o zaman bunu.
Bana anlat derdini.
Ben derdim yok benim. Bak arkadaşım benim derdim yok. Yok benim derdim yok. Ben geldim. Arabanın plakası ilgimi çekti, fotoğraf çekti.
Tamam şimdi oraya yanaştın, niye
Bu arkadaş da dedi ki ben de senin fotoğrafını çekeyim dedi. Buyurun burada bütün insanlar da şahit.
Siz niye çekiyorsunuz? Ben anlamadım yani.
Ben de o arkadaşın fotoğrafını çektim.
Bana gösterin mi? Ya niye çekiyorsunuz? Anlamadım şey niye? Ben niye?
Hayır, o arkadaş benim fotoğrafımı diye çekti. Buyur aç. Madem memurun aç telefonuna bak arkadaşım.
Arkadaşların sorumlusu ben. Bir sorumlusu ben dedim ki gel benimle konuşursun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam bakın.
Bana anlat. Sıkıntı ne?
Bakın.
Ben bir anlayamam.
Bakın. Aha fotoğraflarımızı buyurun.
Bu plaka niye böyle?
Buyurun.
Memur bey, bu plaka niye böyle?
Ya boya
Bir, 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 bir polis beyi, bir
Karakoldan mı?
Bak arabayı arabayı götürüyorlar ha.
Ya Abi boya yasak ya, cezası var bunun yani.
Böyle bir şey var mı ya?
Ya sıkıntıdır bu. Yok yok bu sıkıntıdır.
Araba nereye gidiyor?
Bak bir dakika bu senin şey bu senin ağzından konuşan memur.
bir polis memurunun arabasının plakası böyle
Öbür tarafı. Arabayı arabayı a
Ya bütün insanlar da şahit. Çek kardeşim. Çek. Beraber çek bizi bu arkadaşlar. Çek. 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 Bir de kabalık yapıyor bana ya. Ya böyle bir şey var mı ya?